Dur, o uzak dursun bizden. Derya demiş ki Jersey'den sevgiler, like'ımı attım. Evet, mesela hiçbir şey yapılamıyorsa patileri çalıştırıp gömleğimle uyumlu kedi yaptım kendime. Influencer dediğin böyle olur. <laughs> Kızçe, rica ediyorum ittirip kaktırma. İlk defa bak bir kere olsun bak bak bak. İşte görüyorsunuz yani bizim evdeki kızlarda bir problem var arkadaşlar. Sürekli böyle bir itiş kakış. Saçlar <laughs> kesilmedi hayatım. Sabah sabah güzelce boyadım saçlarımı. Kendim boyuyorum malumunuz. Arkasından da böyle bir ufak topuz yaptım. Fenomen değil, aydın bir entelektüelsiniz. <laughs> Onun pazarı yok memlekette Gökhan'cığım ama elimizden geleni yapıyoruz. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Burcu demiş ki memur olarak çalışıp link verenler için bir soruşturma yapılır mı? Yasa dışı bir faaliyet yapmıyoruz ya. <laughs> Haber yapıyoruz burada. Yani zaten herkesin malumu olan haberleri yapıyoruz. Can Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Simba uyumakta. Simba uyumakta. Evet, Yılmaz Hoca'nın da bir kere daha doğum gününü kutlamış olalım ve hepinize tekrar tekrar hoş geldin diyelim. <laughs> En havalı fenomen. Bir kere daha deneyelim. Bak senin güzel güzel pantişlerinle beğen tuşuna basmalarını rica edelim. Kızçe, ne diyorsun? Bir kez daha.